Herkese merhaba kankiler. Bugün sizlerle birlikte bowling salonuna geldik. Evet. İlk önce Naci abimiz başladı. Biz birkaç kez attık. Bak şurada. B yazan benimki. Y yazan kardeşimki. Ne şimdiki sarı olan neydi bu a, neydi kanka neydi kuzenimizinki. Burada da e, teyzemler var. Evet, Naci attı. Toplam iki hakkımız var.
Ben sana ne dedim? Ortaya. Ortaya.
Burada da Talat abimiz var. Gösteremiyorum çünkü izin vermezler.
Ortaya.
Aile şeylerimizi gösteremem çünkü izin vermiyorlar. Merhaba. Bu benim arkadaşım Hira arkadaşlar. Ama video mu çekiyor? Evet.
Batın, şimdi sende.
Yiğit, çeker misin beni?
Evet hadi Batın burada. Oradan gelen sarı topu aldı. Bakalım birazcık yakınlaşıyoruz.
Bir kanka, ay arkadaşlar abone ve like'a basın. Basın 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 basın.
Bakalım.
Nasıl kazan be?
Oo.
İki tane kaldı kankiler.
Evet.
Evet.
Bir de şurada bizim kanalımız var. İzle.
Bak şuradaki en üstteki benimki.
Uuu. Evet, en üstteki benimki, or en üstteki Batı'nınki, ortadaki benimki, şey en alttaki Naci'ninki.
Çekil. Yiğit buraya giremezsin. Şuraya geç. Yiğit bana geç.
Ha.
Bak benim.
Bakayım bir. Vuramıyor musun? Aa, vuramıyorsun Batın. Ben.